Arkadaşlar şu anda Pötürge'deyiz. Pötürge'nin yapısal düzlemini inceleyeceğiz. Ve Pötürge karmaşığı olaraktan geçen ciddi fay hatlarının olduğu, ciddi tektonik hareketlerin olduğu bir yapıdır. Ve bu Pötürge karmaşığı ciddi tektonik hareketlerin olduğu, ciddi fayların olduğu yerdir. Ve bunu hep beraber görelim isterseniz. Bakın, e, bununla ilgili olarak da böyle demir, kil, marn kireç taşı ve diğer unsurlar hepsi bir arada bulunuyor. Bunları inceleyebiliriz. Bakın. Görüyorsunuz burada yani şistleşmiş kayaçların arasında bu şekilde kil yapılar oluşmaya başlamış ve şu yapının bunun içerisinde oluşması çok daha farklı bir şeydir. Çok daha farklı bir olay olarak karşımıza çıkar. Ve aynı şekilde şu karşımızda görmüş olduğumuz üçlü katman içerisinde de benzer durum var. Ve bir tarafta böyle hematit yapısı, tamamen püskürük yapı, yani magmatik kayaç halinde hematit yapı, yan tarafı kil ve diğer tarafı da katman katman, katmer katmer, bakın görüyorsunuz. Yani yeryüzü yapısal düzleminde katmer katmer yapıyı görebiliriz arkadaşlar.